E-Racing Türkiye'de sıradaki durağımız Meksika. yedi yarışta beş galibiyetle gelen Tolga Özbenli, Meksika'da da iyi bir yerde tamamlayarak haftaya Amerika'da şampiyonluğunu garantilemek istiyor. Şampiyonluk şansı her yarış gittikçe zora giren Kaan Karahan'ın bu mücadelede tutunabilmesi için bu yarışı kazanması şart. Kuzey Çıkrıkçı takım arkadaşı Fehim Kadıoğlu tarafından yalnız bırakılmış olsa da puan toplamaya devam ediyor. Meksika'da da iyi bir puan alarak ikinci sırayı zorlamaya devam edecek. Japonya'da podyuma çıkan Berkay Oğuz ve yarışı dördüncü sırada tamamlayan Gökhan Keray da ikincilik mücadelesinde isimlerinin geçmesini istiyorlar. Heyecanın tüm yarışlarda katlanarak arttığı e-Racing Türkiye'de pilotlarımız Meksika'da da bizlere heyecanlı bir yarış izletecekler. Perşembe günü yirmi bir otuzda canlı yayında.